Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kemal Kurt, Nurten Karakaya, Aytaç Gülmez, Servet Demirci, Fahrettin Oğuz, Şeyma Karakulak, Turan Toprak, Gülay Gümüştepe, Mehmet Cemal Aydar, Cengiz Kemal Edalı, Sultan Ayan, Cihan Yılmaz, Muhammed Ahmet Sabaz. Yemek ikramını yapan abilerimizden ve ablalarımızdan Allah razı olsun. Ya Rabbi, hastalarına şifa, dertli olanlarına deva, borçlu olanlarına ödeme kolaylığı nasip eyle. Ya Rabbi, evlerine ve ocaklarına bereketler ihsan eyle. Her türlü bela ve musibetten kendilerine ve ailelerini muhafaza eyle. Ne hayırlı muratları varsa kabul eyle. Ölmüşlerin ruh, ruhlarına rahmet eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.